Pınar, çantayı dışarı at. Bu adam bu kapıdan içeri girmeyecek.
Sakın. Nasıl mani olacaksın yenge? Hı? Anlatamadım galiba. Bu ev benim de evim. Daha önce nasıl bir arada yaşadıysak bundan sonra da hep birlikte mutlu mesut bir arada yaşamaya devam edeceğiz.
Ölürüm, izin vermem buna.
Ölürüm. Sen bilirsin. Çantamı odama götür.
Artık burada bir odanız yok.
Senin dilin ne kadar uzamış. Biraz kısaltmak lazım.
Oğlum, oğlum atsana şunu dışarı. Delireceksiniz beni.
Mehmet. Hadi bir tatsızlık çıkmadan git.
Senin yerinde olsam bu meseleye karışmazdım Ali Ömer.
Niye yapıyorsun bunu?
Niye? Ailemin yanında olmak suç mu?
Amacının bu olmadığını hepimiz biliyoruz.
Ne o? Şirket yönetiminden sonra konağın yönetimini de mi sana devrettiler yoksa?
Allah'ım aklımı oynatacağım.
Calgon ikisi bir arada.